Kendim hala tuhaf hissettim. Sayori'nin yanında sandalyeye oturuyorum. Natsuki elinde bir tepsiyle birlikte gururlu bir tavırla masaya doğru yaklaşıyor.
Hı.
Tamam, hazır mısınız? Buyurun. Diye fırlatıyor böyle. Bu ay diyor. Bu niye var?
Ya bu mu okuyor? Ay kız.
Ya ben de ben de ben de ben de.
<laughs>
O neydi ses? Natsuki tepesinin üstünde folyoyu kaldıran ve bize bir sürü beyaz popolu kediye benzeyen pankekler sunuyor.
O ne kız? Kedi.
Kedilerin bıyıkları kremayla çizilmiş.
Arkadaşlar burası Çin. Hemen kapatıyoruz videoyu. Çin'deyiz. Ben ayrılmamız lazım artık. Kedi yiyor bunlar.
Kedi şeklinde diyordu lan. Hiç dinlemiyor.
Bak. Ne kedi şeklindeydi?
Pankek.
Pankek ne?
Pankek.
Ne lan? Bunlar kim?
Sopa geliyor.
Evet devam ederiz. Ben sigaramın altında.
<laughs> Ve kulaklarını yapmak için de küçük çikolata parçaları kullanılmış. Çok tatlı.
Bak bak ya.
Ben de ama. Ayol.
Başladıkça bu kadar yok. Orada bir nasıl
Hehehe. Yani.
<laughs>
<laughs>
Evet, evet, evet.
Hadi alın bir tane. Az önce yiyorlardı bir tane ama. Önce Sayori bir tane alıyor. Sayori. Sayori.
O, o, o. Dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum. Sen kibritini çalmayanlarında birinin hayatından geçmiş oldu. Tırtı sigara dumanı Neyse devam edebiliriz. Konserim bitti.
Konser sayıcı 4. Önce Sayori bir tane alıyor. Ardından Monika alıyor. En sonunda ben alıyorum. Ben Thanos'um.
Sana kalmamıştır kesinlikle.
Çok güzel.
Çok güzel.
Sen biraz konuşma sahnesine bak bak. Videonun başlangıcı 90 artı buçuk.
Tamam sustum ben.
Bu videoyu 2 yıldır çekiyoruz ya. Sayori ağzı doluyken konuşuyor. Daha şimdiden yüzüne krema bulaştırmayı başarmış. Nerede? Nerede? Bir tane oyun çizerek desin şuraya beyaz bir şey.
Beyaz yanlış çalışıyor olmaz.
Kankek. Cupcake'i elinde.
Kanki?
Boş ver, sen espriyi anlamadın değil mi? Ben 5-6 diyalog önce öyle bir yanlış kelime telaffuzu yaptım. 4 kez aynı şaka yaptım videoda. Yani konuşurken. Devam edelim. Cupcake'i elimden döndürürüm. Neresini ısırmalıyım diye düşünüyorum. O yüzden direkt saçıma. Natsuki'de çıkmıyor. Çıt, aa çıktı. Ara ara göz ucuyla bana baktığını fark etmemek elde değil. En sonunda kekten bir ısırık alıyorum. Kek çoğalıyor bir anda ısırdım. Burayı da kes.
Ben
Tatlı. Tatlı mı? Krema tatlı ve bir o kadar da lezzetli.
krema sos yapmışlar.
Lezzetli tuzlu. Gerçekten kendisi mi yapmış acaba? Bu çok güzel olmuş.
Sağ ol kardeş, atomlardan yaptık.
Teşekkür Bunu diğeri demesi lazım değil miydi? Teşekkür ederim Natsuki bana bu kadar güzel yaptığın için. Neden bana teşekkür ediyorsun ya? Bak mantıklı soru sordu, benim az önce sordum. Neden teşekkür ediyorsun ki? Bunları sana ünlem nokta nokta tırnak.
Ben yaptım.
Bunu başka bir yerde duymamış mıydım? Yaptığım falan yok yani. Ha, teknik olarak yaptığını düşünmüştüm. Sayori dedi ki tamam belki de yaptım. Paradoksa girdik oğlum.
Ne yaptı? Abi şey yerken sert bir şey var mıydı içinde? Yüzük falan koymasın içine.
Var tabi.
Aa, dişim acıdı benim.
Emekli borcunu koymuş. Ama yani senin için değil işte. Aptal.
Eyvallah. Ne?
Ay dur. Yanlış örgü. Ama yani senin için değil işte. Aptal. Gerçi bu konuşma olmaz.
Aptal senin baban.
Yani haklısın bu arada. Sana onun için iyi bir şey söylemiş olabilirsin.
Ölümü not yazıyorum bu sayıda halde huduttur. En güzel hikayedeki insanlığını unuttu. Tenimi kuruttum. Bu şehirde tek buluttum. Üzülme bazen ölmek bile insanın içinde umuttur. Kahve bardağını yüzüme doğru vuran sıcaklık. Yaz günde kaldı aşk ve mevsimde kış artık. Ruh halime bozuk bir dertte dönüp duran bir şarkı. Bizim hayal kurumu onun dibi içine sıçradık. Bu masada eklenerek kaldı bütün fiiller. Dile gelince geceye gündüz zaten soğuk şehirler.
40 dakikada 5 konser dinledik. Tamam. Natsuki'nin tuhaf tuhaf tavırları uğraşmaktan vazgeçip konuyu kapatıyorum.
Hı. Böyle ne güzelmiş he. Bana seslendirme gelmiyor. Rahat rahat oturuyorsun.
Yuri elinde bir çay setiyle masaya geri dönüyor. Dedi be Yuri. <laughs>
Bak kardeş, bunlarla konuşmayacaksın. Tamam mı?
Dedi be geldi. Dedi be oldu. Çaydanlıkta cupcake tepsisini yanına koy.
Bak, ona göre bak, bir şey yiyeceğim. Konuşacağım mı şimdi ben?
Dur bir ya. Bir şey.
Adamlar cupcake tepsisini yanına koymadan önce aferimizin önüne öylene bir fincan koydu.
Arap Mahmut dublaşı.
Hala o şarkı sınıftan çay istediğimiz var.
Lan ben okuyorum.
Ah pardon. <laughs> Ben yürüye baktım, sınıfta çay istediğimiz var diye.
Sadece ekrana bakıyor.
<laughs> Ben kızı gördüm ya direkt <laughs>
Sınıfta çay setiniz mi var? Zaten okuldayız ha. Bizi kovmuyorlar mı oğlum? Biz bir dakika sınıftan geç çıkınca bize de...
Evet var.
Babandan mı konuştun?
Evet. Evet. Böyle konsept sanıyor.
Biraz daha yukarı çık, belki ağza doğru gelir.
<laughs> Merak etme. O yapıda bana müsaade etti. Nasıl?
Acaba niye müsaade etti? Spoiler yok.
Öğretmen yok çünkü.
Yani bilmiyorum yani, yanlışlıkla belki bıçak karnına girer. Yani yanlışlıkla. Hocam yanlışlıkla adam öldü. Nasıl?
Ben ne de olsa sıcak bir fincan çay ikram okur. Keyifli değil mi? Diğerlerinden bir şey anlayanlar var ya. Ben de kabadayılar değil. Sen bitirdin sen. Neyse. Budur insan. Kayıp gözlerimde çadırık uzaklardan. Belki yoktan. Belki hiç yoktan. Daha yılların bir anda çığırından. Savrulur zaman. Kaybolur insan. Evet. 7. konserimize verdik. Hayırlı uğurlu olsun.
Saymayı da bilmiyor. 6 oldu. Bu arada
<laughs>
ben bunları editlerken öbür şarkıların ismini ne olur bana at.
Ne?
Gerçek şarkı halini de dinlemek istiyorum şarkıları. Bazılarını anlıyorum ama bazılarını hiç anlayamıyorum.
<laughs>
Şey sanırım. Yani kitap okuyan biri değilim. Kitabım yok. Şey, kitap okuyan biri değilim. Gözlerim yok falan. Çık bu gözler. Bekliyorum. Bekliyorum.
Ne?
Bekliyorum.
<laughs>
<laughs>
Kendimi kaptırma hemen. Yürü, sadece seni etkilemeye çalışıyorum. <laughs>